Şimdi
Offroad yapıyoruz.
off-road yapıyoruz aynen. Hüseyin Alaman'a doğru gidiyoruz Uludağ'dan. Yerleri görüyorsunuz.
Akşam namazını kılmaya da gidiyoruz ama kılabileceğiz mi?
Evet. Yok.
Yoksa kalacağız mı?
Ezan okundu ama.
O araba geliyorsa biz de gideriz.
Abi çok kar var be. Vallahi çok var. Saplanacağız kara.
Çek devam. Kar biraz fazla, evet. İnerken sıkıntı yaşamayız da.
Ne alaka burada bu kadar çok kar var ya?
Temizlememişler yolu.
Temizlememişler değil mi?
Sike sike döneceğiz bu yoldan bir daha.
Evet.
Bak bazı yerlerde basılan yerlerde şey yok.
Ne var?
Kapat bir daha başlat. Kamerayı.